Bodrum üç D mağazası olarak üç D duvar kağıtları üretmeye devam ediyoruz. Müşterimiz bize iki evladının birinin Fenerbahçeli, birinin Galatasaray olduğunu, annesiyle beraber onlara bir sürpriz yapmak istediklerini ve yatak başlarına üç D duvar kağıtlarımızdan Fenerbahçe arması ve Galatasaray armasını duvar kağıdına baskımızı yaptık. Adrese teslim ettik. Montajı gerçekleşti. Akşama anne babanın bu tatlı sürprizi çocukları bekliyor. Sizler de beğendiğiniz, tuttuğunuz takımların logolarını kağıtlarımıza baskı yapabiliriz. üç D olarak duvarlarınıza yerini alabilir. Yapmanız gereken aşağıdaki cep telefon numaraları Bodrum üç D duvar kağıtları nokta com web adresinden bize ulaşabilirsiniz. Bodrum Turgut Reis.